Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Haziran ayı boyunca internetten ve kitapçılardan satın aldığım kitaplardan, ayrıca yayın evlerinden bana gelen kitaplardan bahsedeceğim. Evet, ilk kitabım Haruki Murakami'nin Karanlıktan Sonra isimli kitabı. Biliyorsunuz yeni çıktı bu kitap. Oldukça meraklıyım, çok sabırsızım. Bakalım nasıl olacak. Kitabın güzel bir tarafı farklı kapak seçenekleri var. İstediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Diğer kitaplarımın arasında daha çok modern klasiklerden seçtim Türkiye İş Bankası'nın. Bu Türkiye İş Bankası'nın bu serisinin gerçekten de çok başarılı, oldukça güzel kitapları var. Seçtiğim klasikler arasında Stefan Zweig ağırlıklı aldım açıkçası. Bir Kadının Yaşamından 24 Saat, Korku ve Olağanüstü Bir Gece isimli kitapları var yazarın. Stefan Zweig ülkemizde açıkçası Satranç isimli kitabıyla bilinmekte daha çok. Ben hem Satranç hem de Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu isimli kitaplarını okumuştum. Bu kitaplarını oldukça merak ediyorum. Modern klasiklerden seçtiğim diğer bir kitap ise Mikhail Bulgakov'un Genç Bir Doktorun Anıları isimli kitabı. Bu yazarla daha önce hiç tanışmadım. Açıkçası hiçbir kitabını okumamıştım fakat çok fazla yorum görüyordum kendisiyle alakalı. Özellikle bu kitabı hakkında. Çok meraklıyım. Bakalım nasıl olacak. Evet, sıradaki kitabım D&R'de gezerken karşıma çıkan oldukça ilginç bir kitap. Ağaç Diken Adam. Ağaç Diken Adam açıkçası dünya çapında ses getirmiş bir kitap. Tartışmalara da yol açmış bir kitap. Yaşamının son 30 yılını yüzlerce hektarlık kurak bir alanı ağaçlandırmaya çalışan bir adamın hikayesini anlatıyor bizlere yazar. Evet, sıradaki kitabım Librum Yayın Evi'nden bana gelen Çetin Korkut imzalı Perizat isimli kitap. Birçok kitap evinde zaten şu aralar sık sık karşılaştığınıza eminim. Yazarın içerisinden çıkan bir notu da var açıkçası bana. Her kadının sustuğu bir hikayesi vardır içinde ama dileğim o ki hiçbir kadın benim yaşadıklarımı yaşamamış olsun diyor. Bu kitabı da en kısa sürede okuyup sizlerle yorumlarımı paylaşacağım. Evet, diğer bir kitabım Kemal Varol'un İletişim Yayın Evi'nden çıkartmış olduğu Sahiden Hikaye isimli kitap. Daha önce Hav isimli kitabıyla tanışmıştım yazarla. Oldukça beğenmiştim. Daha sonrasında Ucunda Ölüm Var isimli kitabında bahsetmiş olduğu hayali Arkanya sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz bu kitapta. Sıradaki kitabım Nazım Hikmet'in Yapı Kredi Yayın Evi'nin çıkartmış olduğu Üç Şiir isimli kitabı. Bu kitapta Nazım Hikmet'in 3 tane şiiri, hangileri? Yaşamaya dair Ceviz Ağacı ve Masalların Masalı Sedat Girgin'in resimleriyle buluşmuş. İnanın kitabın görseli bile harika olmuş. Kapağı burada zaten. Bakın çizimleri muhteşem. Diğer bir kitabım kişisel gelişim üzerine 5 milyondan fazla satan dünyadaki bir klasik. Anne, baba ve çocuk arasında. Ebeveyn ve çocuk iletişimi üzerine yazılmış en iyi temel eser olan bu kitap Doktor Haim Ginott'un kaleminden çıkmış. Evet arkadaşlar, Haziran ayı boyunca edinmiş olduğum kitaplar bunlarla sınırlı şu anda. En kısa sürede okuyup sizlerle yorumlarımı paylaşacağım. Kitaplarım arasında sizlerin de okumuş olduğunuz varsa yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşabilir misiniz? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.